Esselamu Aleyküm. Dostlar, bugün sizlere Deccal hakkında iki hadis-i şerif okuyacağım. Birinci hadis-i şerifi Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace rivayet ediyor. İkinci hadis-i şerif ise Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace ve Tirmizi rivayet ediyor. Deccal hakkında en detaylı bilgiyi Peygamber Efendimiz'den dinleyelim. Buyurun başlayalım. Birinci hadis-i şerif Fatma binti Kays radıyallahu anha anlatıyor. İddetim bitince Resulullah'ın münadisinin haydi toplanın namaza diye seslenen sesini işittim ve namaz için mescide çıktım. Resulullah ile beraber namaz kıldım. Erkeklerin arkasındaki kadınlar safındaydım. Hazreti Peygamber namazını bitirince gülerek minbere oturdu ve şöyle buyurdu. Herkes namaz kıldığı yerde kalsın. Sonra sordu. Sizi buraya niçin topladığımı biliyor musunuz? Ashab, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Ardından şöyle buyurdu. Vallahi sizi bir şeyi teşvik veya bir şeyden korkutmak için toplamadım. Sizleri şu sebepten dolayı topladım. Temim Eddari Hristiyandı, geldi, biat edip Müslüman oldu. Bana bir hadis anlattı. Anlattığı şey benim sizlere Mesih Deccal ile ilgili anlattığıma muvafık düşmektedir. Bana şunu anlattı. Kendisi Yemen'in iki kabilesi olan Lahim ve Cüzam kabilelerinden 30 kişi ile beraber gemiye binmiş. Denizde bir ay dalgalar ile boğuşmuşlar, daha sonra güneş batımına yakın bir zamanda bir adaya varmışlar. Sandallara binerek adaya çıkmışlar. Onları kıllarının çokluğundan önünü arkasını ayırt edemedikleri bir hayvan karşılamış. Ona vah sana, sen de kimsin demişler. O da ben Cessaseyim demiş. Ona Cessase nedir diye sormuşlar. O da ey topluluk, manastırdaki şu adama gidin çünkü o sizin haberlerinizi çok merak ediyor demiş. Temim devamla dedi ki, bir hayvan konuşarak bize bir adam ismi verince yaratığın şeytan olmasından korkarak yanından hemen ayrılıp manastıra girdik. Bir de baktık ki içeride şimdiye kadar görmediğimiz büyüklükte ve sımsıkı bağlanmış bir insan. Elleri boynuna, dizleri topuklarına demir ile bağlanmış. Ona vah sana, sen de kimsin dedik. O da siz benim haberimi almışsınızdır. Esas siz bana kim olduğunuzu söyleyin dedi. Onlar da şöyle dediler. Biz Araplardan bir grup insanız. Bir gemiye bindik, denizde kuvvetli dalgaya tutulduk. Dalgalar bir ay bizimle oynadı. Sonra da senin bu adana yanaştık ve geminin kayıklarına binerek adaya çıktık. Karşımıza her tarafı kılla kaplı, kıllarının çokluğundan önü arkası ayırt edilmeyen bir hayvan çıktı. Ona vah sana, sen de kimsin dedik. O da ben Cessaseyim dedi. Ona Cessase nedir diye sorduk. O da manastırdaki şu adama gidin çünkü o sizin haberlerinizi çok merak ediyor dedi. Biz de hızlıca sana geldik çünkü ondan çok korktuk. Şeytan olmadığından emin olamadık.
Bunun üzerine adam bana Şam bölgesinde Ürdün'e yakın bir köy olan Beysan hurmalığından haber verin deyince neyinden haber almak istiyorsun diye sorduk. Hurmasını soruyorum, ürün veriyor mu dedi. Biz de evet cevabını verdik. O ise ürün vermemesi yakındır. Peki Tabari Gölü'nden haber verin dedi. Neyinden haber almak istiyorsun diye sorduk. İçinde su var mı diye sordu. Biz de suyu çoktur dedik. O ise suyunun çekilmesi yakındır. Peki bir de Şam bölgesinde bir köy olan Zugar Pınarı'ndan bana haber verin dedi. Neyinden haber almak istiyorsun diye sorduk. Pınarda su var mı? Sahipleri pınarın suyu ile ekin yetiştiriyorlar mı diye sordu. Evet, pınarın suyu çoktur, sahipleri pınarın suyundan ekin yetiştiriyorlar dedik. Bana ümmilerin peygamberinden haber verin, o ne yaptı dedi. Onlar da Mekke'den Medine'ye hicret etti dediler. Araplar onunla harp ettiler mi diye sordu. Evet cevabını verdik. Peki onlara ne yaptı diye sordu. Biz de etrafındaki Arap kabilelerine galip geldiğini ve onların peygambere itaat ettiğini haber verdik. O da bu dediğiniz oldu mu diye sordu. Biz evet cevabını verince şöyle dedi. Ona itaat etmiş olmaları daha hayırlıdır. Şimdi ben size kendimden haber vereyim. Ben Mesih'im. Çıkış izni verilmesi yakındır. Çıkıp yeryüzünün her yerine 40 gecede ineceğim. Mekke ile Taibe hariç. Çünkü buralara girmem bana haram kılındı. Her ne zaman bunlardan birisine girmek istesem elinde çekili kılıç bir melek karşıma çıkacak ve beni girmekten alıkoyacaktır. O yere giden her yol üzerinde muhafız melekler vardır. Bu rivayeti nakleden Fatıma diyor ki, Resulullah asası ile minbere vurarak işte Taibe burasıdır, işte Taibe burasıdır, işte Taibe burasıdır buyurdu. Bu sözler ile Medine'yi kastediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamlı sordu. Ben sizlere bunu söylememiş miydim? İnsanlar da evet cevabını verdiler. Resulullah da Temim'in sözü hoşuma gitti. Çünkü benim sizlere ondan yani Deccal'dan anlata durduğuma ve Medine ile Mekke hakkında bu ikisine giremeyeceğine dair söylediklerime uymaktadır. Dikkat ediniz. Deccal Şam denizinde yahut Yemen denizinde. Hayır, doğu tarafından çıkacaktır. Evet, doğu tarafından çıkacaktır. Evet, doğu tarafından çıkacaktır buyurdu. Ve eliyle doğu tarafına işaret etti. Bunu rivayet eden Fatıma şöyle dedi. Ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ezberledim buyurmuşlardır. İkinci hadisi şerifimiz Ebu Umame el-Bahr radıyallahu anh'ten şöyle anlatmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere bize hutbe okudu. Hutbesinin çoğu bize Deccal'ı anlatan ve bizi ondan sakındıran bir mevzuydu. Onun hakkında o kadar alçaltma ve yükseltme yaptı ki biz onun Medine-i Münevvere'nin hurma bahçelerinin kenarında sandık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinden bir kısmı şöyleydi.
Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ın zürriyetini yarattığı andan beri yeryüzünde Deccal'ın fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Allahü Teala'nın gönderdiği her peygamber mutlaka ümmetini Deccal'ın fitne ve zararından sakındırmıştır. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Siz de ümmetlerin sonuncususunuz ve çare yok, o Deccal sizin aranızda, yani bu ümmetin döneminde çıkacaktır. Eğer ben aranızdayken çıkarsa her Müslüman için onu ben yenip def ederim. Şayet benden sonra çıkarsa herkes kendi nefsini savunarak onu yenmeye çalışır. Allahu Teala da her Müslüman hakkında benim koruyucum ve yardımcımdır. Şüphesiz o Şam ile Irak arasında bulunan bir yoldan çıkacak, sağa sola fesat bozgunculuk saçacaktır. Ey Allah'ın kulları! Artık dinde sebat edin. Şimdi ben size öyle vasıflandırma yapacağım, yani tanıtacağım ki hiçbir peygamber benden önce onu o biçimde vasıflandırmamıştır. Bu Deccal önce ben peygamberim diyecektir. Halbuki benden sonra hiçbir peygamber yoktur. Sonra ikinci bir iddiada bulunarak ben Rabbinizim diyecektir. Halbuki siz ölünceye kadar Rabbinizi göremezsiniz. O Deccal e'ver, yani gözü sakat biridir. Halbuki Rabbimizin gözü sakat değildir. Deccal çok kıvırcık saçlı bir gençtir. Gözü yerinde durmakta ise de sakattır. Ben onu Abdülüzza İbni Katan'a benzetmekteyim. Onun iki gözü arasında kafir yazılıdır ki yazmayı bilen veya bilmeyen her mümin onu okuyacaktır. Şüphesiz onun bir fitnesi de şöyle olacaktır. Beraberinde bir cennet ve bir cehennem diye isimlendirdiği iki ırmak bulunacaktır. Aslında onun cehennemi cenneti olup cenneti de cehennemdir. Artık kim onun cehenneminin belasına uğrarsa Allahu Teala'dan yardım dilesin ve Kehf suresinin ilk ayetlerini okusun. Nemrud'un yaktığı ateş nasıl İbrahim Aleyhisselam'a esenlik oldu ise bu ateş de o kimseye soğuk ve selamet olsun. Şüphesiz onun bir fitnesi de şudur. O bir bedeviyi, eğer ben senin için ananı ve babanı diriltirsem benim senin Rabbin olduğuma şehadet eder misin diyecek. Bedevi de evet diyecek. Bunun üzerine anası ve babası şeklinde iki şeytan ona görülecekler ve ey oğulcum ona tabi ol çünkü o muhakkak senin Rabbindir diyecekler. Onun bir fitnesi de şudur. O tek bir kişiye, gayet genç bir adama musallat kılınarak o kişiyi öldürüp testere ile biçecek. Hatta o kişinin cesedi iki parçaya bölünmüş olarak ulaşabileceği hedef mesafesine atılacaktır. Sonra Deccal orada bulunanlara şu öldürdüğüm kuluma bakın. Şimdi ben onu dirilteceğim de benden başka bir Rabbi olduğunu iddia edecek.
Sonra da Deccal o öldürdüğü kişiyi çağırınca Allah-u Teala o kişiyi diriltecek. O genç dirilip parlak ve gülenç bir yüzle ona yönelerek habis murdar Deccal da o kişiye senin Rabbin kimdir diyecek. O adam da Rabbim Allah'tır. Sen de onun düşmanı Deccal'sın. Allahu Teala'ya yemin ederim ki hiçbir zaman bugünkü kadar senin hakkında kuvvetli basiret, şuur sahibi olmamıştım. Senin sapıklığını şu anda daha iyi anladım diyecek. Deccal da bir daha ona dokunmayacaktır. Deccal'ın öldürdüğü o zat ümmetimin içinde cennette derecesi en yüksek olandır. Deccal'ın bir fitnesi de şudur. Buluta yağmur yağdırmasını emredecek. Bulut da bu emir üzerine yağmur yağdıracak. Yere de bitki bitirmesini emredecek, yerde bitki bitirecektir. Deccal'ın bir fitnesi de şudur. O bir kabileye uğrayacak. O kabile kendisini yalanlayacak ve bunun sonucu olarak o kabilenin otulanmakla beslenen bütün hayvan sürüleri helak olacaktır. Bu kabilenin başına kıtlık felaketi gelip ellerinde mal olarak hiçbir şey kalmayacaktır. Sonra Deccal bir harabeye uğrayacak ve ona definelerini çıkart diye seslenip oradan ayrılacak. Bal arıları arı beyini izledikleri gibi harabenin defineleri de Deccal'ın peşine düşecektir. Onun fitnelerinden biri de şudur. O bir kavme uğrayacak. Bunlar da onu tasdik edecekler. Rab olduğuna inanacaklar. Sonra o buluta yağmur yağdırmasını emredecek. Bulut da bu emir üzerine yağmur yağdıracaktır. O yere bitki bitirmesini emredecek, yer de bu emir üzerine bitki bitirecektir. Nihayet o kavmin büyükbaş ve küçükbaş hayvanları bugün her zamankinden daha fazla semiz ve muazzam, memeleri sütle dolgun olarak akşam meradan dönecektir. Mekke ve Medine hariç yeryüzünde Deccal'ın ayak basmadığı ve hükümran olmadığı hiçbir yer kalmayacaktır. O Mekke ve Medine yollarının hangisinden varmak isterse mutlaka melekler kınından çekilmiş kılıçlarla karşısına çıkacaklardır. Nihayet o Durayb-ı Ahmer yani küçük kırmızı bir dağın yanına kurak ve çorak arazinin bittiği yere inecektir. Sonra Medine şehri sakinlerini 3 defa sallayacak. Bunun üzerine Medine-i Münevvere'de bulunan bütün münafık erkek ve kadınlardan hiç kimse kalmayıp hepsi Deccal'ın yanına gideceklerdir. Böylece demirci körü demirin kesin pasını giderip attığı gibi Medine-i Münevvere'de pisliği yani habis insanları dışarı atacak ve o güne kurtuluş günü denecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu beyanını duyan Ümmü Şerik binti Ebil Akar radıyallahu anha, "Ya Resulallah, peki o gün Araplar nerede olacak?" diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Araplar o gün azdır ve büyük çoğunluğu Beyt-i Makdis yani Kudüs'te bulunacaktır. İmamları yani Mehdi aleyhisselam da salih bir adam olacaktır. Sonra imamları olan Mehdi aleyhisselam öne geçip onlara sabah namazını kıldıracağı sırada sabahleyin onların üzerine Dımeşk'in doğusundaki beyaz minarenin yanına hafif sarı renkli iki parça elbise içerisinde ellerini iki meleğin kanatlarını koymuş olarak Meryem'in oğlu İsa inecektir.
Bunun üzerine İsa aleyhisselamın öne geçip cemaate namaz kıldırması için İmam Mehdi geri geri yürümeye başlayacak. Fakat İsa aleyhisselam elini onun omuzları arasına koyarak öne geç de namaz kıldır. Çünkü kamet senin için getirildi diyecektir. Böylece imamları onlara namaz kıldıracak. Sonra imam namazı bitirince İsa aleyhisselam kapıyı açın diyecek ve kapı açılacaktır. Kapının önünde Deccal ve beraberinde de 70.000 Yahudi bulunacaktır. Hepsi de süslü kılıç kuşanmış ve yeşil şal giymiş kimseler olacaktır. Deccal İsa aleyhisselama bakınca tuzun suda eridiği gibi eriyecek ve kaçmaya başlayacaktır. İsa aleyhisselam da ona sana öyle bir darbem vardır ki sen ondan kurtulamayacaksın diyecek ve Lut'un bu kapısında yetişip onu öldürecek. Böylece Allahu Teala Yahudileri hezimete uğratacaktır. Artık Allahu Teala'nın yarattığı şeylerden arkasında bir Yahudinin saklanıp da Allahu Teala'nın konuşturmayacağı hiçbir şey kalmayacaktır. İşte o zaman ey Allah'ın Müslüman kulu, işte bu bir Yahudidir, gel de onu öldür demeyen ne bir taş, ne bir ağaç, ne bir duvar, ne de bir hayvan olmayacaktır. Yalnız karkada ağacı bunların dışındadır. Çünkü bu ağaç onların ağaçlarındandır, o konuşmayacaktır. Sonra Allahu Teala'nın peygamberi İsa aleyhisselam Allahu Teala'nın Deccal'dan korumuş olduğu bir kavmin yanına varacak ve yüzlerini meshederek, yani elini teberrüken yüzlerine sürerek onlara cennetteki derecelerini anlatacaktır. Onlar bu haldeyken aniden Allahu Teala İsa aleyhisselama ya İsa, ben öyle bir takım kullarımı meydana çıkarttım ki onlarla savaşmaya hiçbir kimsenin gücü yetmez. Sen de beraberinde bulunan kullarımı Tur Dağı'na götürüp onları toplu halde oraya sığındır diye vahyedecek. Sonra Allahu Teala Yecüc ve Mecüc'ün setlerini patlatıp onları insanların üzerine gönderecektir. Onlar yani Yecüc ve Mecüc Allahu Teala'nın buyurduğu gibi onlar her tepeden hızlıca koşacaklardır. Onların önceleri Taberiye Gölü'ne uğrayacak ve içindeki suyu içip tüketecekler. Sonra geride olanları o göle uğrayacak ve bu gölde bir zaman su vardı diyeceklerdir. Sonra yürüyerek Beyt-i Makdis Dağı'na gelecekler ve yeryüzündekileri öldürdük, gelin gökyüzündekileri de öldürelim diyecekler. Oklarını gökyüzüne atacaklar. Allahu Teala da onların oklarına kan kırmızı olarak geri gönderecektir. O zaman Allahu Teala'nın peygamberi İsa aleyhisselam ve arkadaşları Tur Dağı'nda mahsur kalacaklar. Hatta o gün onlardan birine bir öküz kellesi sizden birinize bugün ile 100 altından daha makbul olacaktır. Bunun üzerine Allahu Teala'nın peygamberi İsa aleyhisselam ve arkadaşları Allahu Teala'ya niyaz edecekler. Allahu Teala da Yecüc ve Mecüc'ün üzerine onların boyunlarına musallat olacak deve kurdu gönderecek. Böylece Yecüc ve Mecüc hep bir arada bir kişinin ölmesi gibi öleceklerdir.
Allah-u Teala'nın nebisi İsa aleyhisselam ve arkadaşları Tur Dağı'ndan indikleri zaman yeryüzünde onların leşleri, pis kokuları ve kanları ile dolu olmayan yer bulamayınca yeryüzünün bunlardan temizlenmesi için Allahu Teala niyaz edecekler. Allahu Teala da uzun boyunlu develere benzeyen bir takım kuşları o leşler üzerine gönderecek. Kuşlar da onları taşıyarak Allahu Teala'nın dilediği yere atacaklardır. Müslümanlar Yecüc ve Mecüc'ün silahları olarak kullandıkları yaylardan, oklardan ve kalkanlarından 7 yıl ateş yakacak kadar yakıt bulacaklardır. Sonra Allahu Teala onlara öyle bir yağmur gönderecek ki ne bir kerpiç, bina ne de bir çatı o yağmurdan saklayamayacak. Yağmur böylece her tarafı yıkayıp ayna gibi parlatacaktır. Deccal'ın günleri 40 yıldır. Bir yılı yarım yıl gibi kısa geçecektir. Sonra kısalarak bir yılı ay gibi süratle geçecektir. Ayı da bir hafta gibidir ve kalan günleri de kıvılcım gibi hızlı geçicidir. O günlerde birini sabahleyin Medine'de kapısı yanında olacak, günün kısalığından dolayı Medine'nin diğer kapısına akşama kadar varamayacaktır. Bunun üzerine ya Resulallah, o kısa günlerde nasıl namaz kılacağız diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şu uzun günlerde takdir ettiğiniz gibi o kısa günlerde de öylece takdir edip kılın buyurdu. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Meryem'in oğlu İsa benim ümmetimin içinde adaletli bir hakim ve adil bir imam olacak. Haçı kırıp ezecek ve domuzu öldürecektir. Zımmilerden cizyeyi kaldıracak, zekat almayacaktır. Artık ne koyun, keçi ve sığır sürüsü ne de deve sürüsü üzerinde zekat memuru çalıştırılmayacaktır. Düşmanlık ve kin kaldırılacaktır. Zehirli olan her hayvanın zehri de sökülüp alınacaktır. Hatta küçük oğlan çocuğu elini yılanın ağzına sokacak da yılan ona zarar vermeyecektir. Küçük kız çocuğu da kaplanı kaçmaya zorlayacak, kaplan da ona zarar vermeyecektir. Bir kurt koyun ve keçi sürüsü içinde sürünün köpeği gibi olacak. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü de barışla dolacaktır. O vakit din bir olacak, artık Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Savaşta ağırlıklarını yani silah ve malzemelerini bırakacak, Kureyş'ten hükümdarlığı alınacak, yeryüzü gümüş sofrası gibi olup Adem Aleyhisselam'ın zamanında olduğu gibi bitkisini bitirecektir. Hatta bir üzüm salkımı üzerinde bir cemaat toplansa o salkım hepsini doyuracak ve bir nar üzerinde bir cemaat toplansa da o nar hepsini doyuracaktır. Allah-u Teala süte öyle bir bereket getirecek ki yeni doğum yapmış bir deve kalabalık bir cemaate yetecek. Yeni doğum yapmış inek bir kabileye yetecek. Yeni doğum yapmış bir koyun akrabalardan oluşmuş bir cemaate yetecektir. Öküz şu kadar üstün değerdeki mala tekabül edecek. At da birkaç önemsiz dirhemciye tekabül edecektir buyurdu.
O zaman sahabeler, "Ya Resulallah, atı ucuzlatan ne olacak?" diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, savaş için ata ebedi olarak binilmeyecektir. Çünkü hiç savaş olmayacaktır buyurdular. Öküzün fiyatını da bu kadar pahalandıran ne olacak diye sorduklarında ise toprağın tamamı sürülecektir buyurdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini şöyle sürdürdü. Sonra onlar bu haldeyken Allah-u Teala onlara güzel bir rüzgar gönderecek. O rüzgar onları koltuk altlarından yakalayarak Müslüman olanların hepsinin ruhunu bir anda alacaktır. Artık o günden sonra insanlar eşeklerinin alenen çiftleştiği gibi herkesin gözü önünde cinsi ilişkide bulunup duracaklardır. İşte kıyamet insanların en şerlileri olan bu kişilerin başına kopacaktır. Şüphesiz Deccal'ın çıkmasından evvel 3 yıl şiddetli kıtlık bulunacak. O yıllarda insanların başına büyük bir açlık felaketi gelecektir. Allah-u Teala birinci yıl buluta yağmurun 1/3'ünü tutmasını emredecek. Yere de bitkisinin 1/3'ünü tutmasını, mahsul vermemesini emredecektir. Sonra Allah-u Teala ikinci yıl buluta yeniden emredecek, bulut da yağmurun 2/3'ünü hapsedecektir. Allah-u Teala yere de emredecek, yer de bitkisinin 2/3'ünü hapsedecektir. Sonra Allah-u Teala üçüncü yıl buluta yine emredecek, bulut da yağmurun tamamını hapsedecektir. Artık bir damla yağmur yağmayacaktır. Allah-u Teala yere de emredecek, yer de bitkisinin tamamını hapsedecektir. Yeryüzü artık hiçbir yeşillik bitirmeyecektir. Neticede çift tırnaklı yani geviş getiren hiçbir hayvan kalmayıp Allah-u Teala'nın yaşamasını dilediği hayvanlar dışında hepsi helak olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o zaman da insanları yaşatan azık nedir diye sorulunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahlil yani la ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber, tesbih, Subhanallah ve tahmid, elhamdülillah. Bu zikirler insanlara yemek yerine getirilecektir buyurdular. Evet, ikinci hadis-i şerifimiz de burada bitti. Zannedersem bu iki hadis-i şerif ile Deccal hakkında her şey çok açık ve net bir şekilde anlaşılmış oluyor. Rabbimiz bizleri ve zürriyetlerimizi Deccal'ın fitnelerinden korusun, muhafaza buyursun. Amin. Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni de atarsanız bu işte bize destek olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.